Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Konami'nin son getirmiş olduğu güncelleme ile birlikte artık e, futbol puanı ile oyuncu alabiliyoruz arkadaşlar. Bu konu hakkında ve kanalımızda video var. Bugün sizlere beş bin eFootball puanı nasıl ücretsiz bir şekilde alınır bunu, bunu göstereceğim. Ee, e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce o oyuncuyu nereden alacağınızı gösteriyorum. Buradan markete girip puan kullan dersek e, oyuncu forma ve öge çıkıyor. Burada oyunculara basıp herhangi bir e, burada iki ikonik var. Bir de iki tane normal Lewandowski ve Chiellini var. Bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, ben Rivaldo için biriktiriyorum. Siz ne için biriktiriyorsunuz? Bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, buradan şimdi hemen gösteriyorum. beş bin eFootball puanı bedavadan nasıl alınır? Hemen bunu göstereceğim. İlk önce ana menüye girip ve e, şurada mesajlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, karşımıza böyle bir şey geliyor. Aşağı geliyoruz yavaş yavaş. E, aşağı geliyoruz. Bedavadan beş bin eFootball puanı alacağız arkadaşlar. Evet, burada eFootball puanı artı Konami I D bağlama kampanyası diyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda e, evet, burada böyle bir şeyler çıkıyor. E, böyle böyle yazıyor ve buradan biz eFootball puanı artı Konami I D bağlama kampanyasına başlıyoruz arkadaşlar. Hemen bizi Google'a atıyor. Google'a attığında karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor ve buradan e, diyor ki ne pes iki bin yirmi aşağıdaki platformlardan kaç tanesinde oynuyorsunuz diyor. Buradan e, ne kadar oynuyorsanız yazın. Ben sadece bir tanesinde oynadığım için yaptım arkadaşlar. Evet, burada böyle şeyler yazıyor. Bir sonraki adıma geç diyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer karşımıza böyle bir çıkıyor. Bu kampanya süresince e, eFootball puanlarını yalnızca bir kez alabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, burada üç bin yazıyor. Ama ben beş bin diye biliyordum ama üç binmiş. Geçen gün, ha bak burada, evet. Ee, ayrıca hesaplarınızdan herhangi birini ayın birinci ayın on üçüne kadar bağlarsanız diyor, eFootball puanını ödülü artarak beş bin olacaktır diyor. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen buradan puanlarınızı buradan alabilirsiniz. Basıyoruz. Bastığımızda karşımıza evet böyle bir sayfa çıkacak. Evet, buradan Konami I D Login, buna bastık arkadaşlar.
Bastığımızda ise bu sefer de evet, e, burada hemen ben şifreme ve Konami I D'mi yazıp videoyu başlatacağım dediğim anda evet, sayfa şu anda error verdi arkadaşlar ama yani anlattığım şekil doğru. Sadece burada e, Ops page not found diyor. E, bu sayfa evet, şimdi yenileyelim. Şu anda yoğunluktan dolayı gitmiş olabilir. Bu sayfa geldiğinde size beş bin T L, e, beş bin pardon beş bin eFootball puanı verecektir arkadaşlar. Böyleydi bu videomuzda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.